Hem aklın mutluluk peşinde senin, hem söylerim söylerim dinlemezsin. Aldığın her nefesin kadrini bil. Ot değilsin ki kesildikçe bitesin. Evet, ot değiliz ki arkadaşlar, kesildikçe bitelim. Bir tane hayatımız var, onu da güzelce yaşamamız lazım. Evet, merhaba. Ömer Hayyam. Doğum ve ölüm tarihleri çeşitli kaynaklara göre farklılık gösterse de on birinci yüzyılın ortalarında doğduğu, on ikinci yüzyılın ilk çeyreğinde öldüğü kabul edilen İranlı şair, felsefeci ve bilim adamıdır. Günümüzde daha çok rübai türünün yaratıcısı olarak kabul gören Hayyam'ın dörtlükleri, Türkçe'ye Yahya Kemal ve Abdülbaki Gökpınarlı başta olmak üzere pek çok kişi tarafından çevrildi. Sabahattin Eyüboğlu'nun çevirisi de bunlar arasında en sevilenlerinden biridir. Ömer Hayyam'ın ismiyle şimdiye kadar en az bir kere karşılaşmış olduğunuzu varsayıyorum. Çünkü edebiyatta diğer şairlerin ve aynı zamanda diğer sanatçıların arasında çok özgün bir yere sahip Ömer Hayyam. Bunun sebeplerinden tabii ki en önemlisi ele aldığı konular ve belki ondan da önemlisi bu konuları ele alış biçimi. Ömer Hayyam, Tanrı, hayat, ölüm, aşk, şarap, güzel, din bu tarz konuları gerçekten çok özgün ve aynı zamanda son derecede cesurca şiirlerinde işlemiş bir yazar. En sevdiğim şairi ve aynı zamanda beni en çok etkilemiş olan şairi sorarsanız bana Ömer Hayyam diye cevap veririm. Çünkü ele aldığı konular benim de üzerine düşündüğüm konular ve aynı zamanda yani beni etkileyen de konular. Çünkü üzerine düşünüyorum, lakin bir çıkış yolu yok. <laughs> Yani oraya gidiyorsun kapı kapalı, öbür tarafa gidiyorsun kapı kapalı. Ve tabii ki Ömer Hayyam da aynı şekilde benim geçtiğim yollardan geçmiş. Yani ben onun yolunun belki henüz başındayım. O bu çıkmazı çok güzel bir şekilde kaleme almış. Yani şiirleriyle bunları ölümsüzleştirmiş. Bu yüzden de dediğim gibi benim hayatımda yeri çok çok ayrı bir yerde Ömer Hayyam'ın. Peki bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle yirmi üç tane rübai okuyacağız. Bu kitabı ilk aldığımda aklıma bir fal geldi. Ee, içerisindeki dörtlüklerin her insanı en az bir açıdan, yani uzaktan ya da yakından bir şekilde ilgilendirdiğini fark ettim. Ve bunun üzerine şöyle bir şey düşündüm. Arkadaşlarımdan iki yüzden küçük bir sayı söylemelerini istiyordum. Ve sonra da bir, iki, üç ya da dört sayılarından birini seçmesini istiyordum. Sonrasında söylediği sayıdan ilk söylediği sayı sayfa numarasını işaret ediyordu. Ve ben o sayfayı açıyordum. Ve her sayfayı açtığımda da önümde dört tane, yani her sayfada ikişer tane olmak üzere dört tane dörtlük çıkıyordu. İkinci söylediği sayı da bu dörtlüklerden hangisi olduğunu söylüyordu. Ve ben de ona e, farkında olmadan seçtiği dörtlüğü okuyordum.
Bugün de aslında bir çeşit fal yapacağız sizlerle beraber. Belirli bir açıdan baktığımızda ben kitabı aldım. Şimdiye kadar yüz on ikinci sayfasına kadar okumuşum ve ayracı yüz on ikinci sayfaya koymuşum. Sonra bir süredir kitabı okumuyordum ve şimdi elime aldım ve e, kameramın şarjı bitti. <laughs> O yüzden bu video aslında bir çeşit podcast. Yani eğer gören gözlerle bakarsak bu olaya, benim yüz on ikinci sayfadan itibaren okuyacağım yirmi üç rübai aslında tesadüf olmayabilir. Yani bu kitabı yüz on ikinci sayfasına kadar okumuşum ve bugün yirmi üçüncü video ve bu durum aslında sizlerle beraber bu yirmi üç rübaiyi okumamızın sebebi olabilir. Birazdan dörtlüklerimizi okumaya geçeceğiz. Umarım sizler de böyle farklı anlamlar çıkarırsınız. Ben düşüncelerimi gene aralarda sizlerle paylaşırım ve siz de düşüncelerinizi bana iletmeyi unutmayın yorumlarda ya da farklı bir şekilde. Ben de bu yirmi üç rübaiyi ilk defa okuyor olacağım. Evet, yavaştan başlayalım. Gerçek aydınlığa erince can gözüm, iki dünyayı birden silinmiş gördüm. Eriyip gittim sanki engin denizlerde, ter olup çıktı, denize döndü gönlüm. Gönül dedi, ben neyim ki? Bir damla sadece. Ben nerede, görmediğim koca deniz nerede? Böyle diyen gönül denize kavuşunca, baktı kendinden başka şey yok görünürde. Yani genelde dörtlükler birbirinden ayrı olur ama sanıyorum bu dörtlüklerin arka arkaya olmasının bir sebebi var. Hikayede şöyle oluyor. Ömer Hayyam gerçek aydınlığa eriyor. Sonrasında gönlü ter olup çıkıyor ve denize gidiyor. Sonra gönlü diyor ki ben neyim ki, bir damlayım sadece diyor. Sonra öyle diyen gönül denize kavuşunca bir bakıyor ki kendinden başka şey yok görünürde. Aklıma Hazreti Ali'nin bir sözünü getirdi bu dörtlükler. Sen kendini basit bir şey sanırsın ama alemler sende saklıdır. Yani evrenin içerisindeki kendimize bir açıdan baktığımızda hiçbir şeyiz. Yani bir toz zerresi kadarız. Hiçbir önemimiz yok. Hiçbir irademiz yok. Öte yandan baktığımızda her şeyiz. Bizden başka bir şey yok. Evet, bu konu beni bayağı düşündürüyor ve düşündürmeye de devam edecek. Can o güzel yüzüne vurgun, neyleyim? Gönül tatlı diline tutkun, neyleyim? Can da gönül de sır incileriyle dolu ama dile kilit vurmuşsun, neyleyim? En doğrusu dosta düşmana iyilik etmen. İyilik seven kötülük edemez zaten. Dostuna kötülük ettin mi düşmanın olur. Düşmanınsa dostun olur iyilik edersen. Evet, yer yer böyle hem öğüt verici hem de böyle tekerleme gibi keyifli dörtlüklerle de karşılaşabiliyoruz.
O kızıl yakutun madeni başka maden. O eşsiz incinin sedefi başka sedef. Aklın buldukları kuruntu, dedikodu. Bizim aşk efsanemizin dili başka dil. Meyhanede abdest şarapla alınır ancak mümkün mü kara yazıyı aka çevirmek? Perdemiz öylesine yırtılmış ki bizim, onarılmaz artık ne kadar yamasak. Hem sana el değdirmeye elim varmaz, hem sensiz aldığım nefes, nefes olmaz. Bir garip dert bu, kimseye de açılmaz. Bir zehir zakkum ki tadına da doyulmaz. Sır saklamasını bilirsen Hayyam söyler. İnsanoğlu nedir, ne yapar, ne eder? Dert çamuruyla yoğrulup gelir dünyaya, yer içer, karın doyurur ve çeker gider. Çok güzel değil mi ya? Yani az önce bahsettiğim, az önce betimlediğim o çıkmaz vardı ya. Hani bir kapıya gidiyorum, yani bir tarafa gidiyorum o kapı kapalı, öbür tarafa gidiyorum o kapı kapalı diye. Bu durumu, yani insanoğlu nedir, ne yapar, ne eder? Bunu bu kadar kolay bir şekilde, bu kadar basit bir şekilde özetleyebiliyor Hayyam. Dert çamuruyla yoğrulup gelir dünyaya, yer, içer, karın doyurur ve çeker gider. Bu kadar basit diyor yani. Çok hoş. Bu da sekizinci rübaimizdi. Putların, Kabe'nin istediği kölelik. Çanların, ezanların dilediği kölelik. Mihraptı, kiliseydi, tesbihti, salipti. Nedir hepsinin özelliği? Kölelik. Evet, buraya yorum yok. Benim canım hep şarabın izindedir. Kulağım ney ve rebap sesindedir. Toprağımdan testi yaparlarsa benim, o testi şarap doldurulmak içindir. Sen nesin, varlık nedir? Nereden bileceksin? Dünyanın esen yel üstüne kurulmuş senin. İki yokluk arasında bir varlık seninki. Hiçlik ne varsa çevrende, sen de bir hiçsin. Ulan Ömer, sen nesin, varlık nedir? Nereden bileceksin? Dünyanın esen yel üstüne kurulmuş senin. İki yokluk arasında bir varlık seninki. Bu iki yokluk anladığım kadarıyla doğmadan önce ve ölümden sonra. Yani doğmadan önce bir hiçtik, öldükten sonra bir hiç olacağız. Ve aslında bütün o hayatımız, bütün hislerimiz, tecrübelerimiz, bütün her şey bu iki hiçlik arasındaki varlık.
Gül yanaklı sevgiliyi saramaz insan. Yüreğine diken batmadan, vurulmadan. Kim bir güzelin saçına dokunabilmiş, tarak gibi diş diş, didik didik olmadan. Burada da gül yanaklı sevgiliyi sarmak için, onu sevmek için yüreğimize diken batması gerektiğinden, vurulmamız gerektiğinden, tarak gibi diş diş, didik didik olmadan bu işi başaramayacağımızdan bahsediyor. Güzel, evet, gerçekten güzel sevmek zor iş. <laughs> Zor iş, çok zor iş. on üçüncü rübayimizle devam ediyoruz. Bu on üç, ne bileyim on yedi, on bir, yirmi üç bu tarz sayılar benim için önemli. Yani çünkü asal sayılara böyle özel bir ilgim var. Bugün zaten yirmi üçüncü videoya özel yirmi üç rübainin olması da aslında beni biraz da bu konudan, yani bu açıdan mutlu etmiyor değil. Kadeh bir bedendir. İçinde can var, can. Candır kadehin bedeninde camlaşan. Donmuş sudan ateş süzülür sanki, erimiş yakut gönül sırçasından. Kul olup o güzele birden, koptuk her bağdan, her tövbeden. Herkes koyu Müslüman döner, biz putperest döndük Kabe'den. Meyhanede kendini bilenler bulunur. Bilmeyene ayırmak da kolay olur. Yıkılsın bilgisizlik yuvası medrese, oradan kendini bilip de çıkan hiç yoktur. Uğruna dertlere düştüğüm sevgili, bir başkasına tutulmuş, o da dertli. Derdimin dermanı kendi derdinde, hekim hasta olunca kime gitmeli? Uğruna dertlere düştüğüm sevgili bir başkasına tutulmuş. Derdimin dermanı kendi derdinde. Hekim hasta olunca kime gitmeli? Şimdi sandalyemin yanına böyle küçük güzel bir kelebek kondu. Ee, benim gerçekten videolarımda çok fazla hayvanla karşılaşıyorum. Ve bugünkü videomuzun, bugünkü bölümümüzün hayvanı da kelebek. Şimdi uçtu gitti. Gerçi buraya ilk geldiğimde böyle kocaman, gerçekten kocaman, yani herhalde iki metreden fazladır kanat açıklığı. Bir kartal vardı, buralarda süzülüyordu. Buraya gelir gelmez zaten durdum ve önce onu izledim gidene kadar. Kartal da sayılabilir. Bu videonun, bu bölümün iki tane hayvanı olsun. Birisi kelebek, birisi kartal. Gece gül bahçesinde ararken seni, gülden gelen kokun sarhoş etti beni. Seni anlatmaya başlayınca güle, baktım kuşlar da dinliyor hikayemi. Güçlü olduğuna inandırdın beni. Bol bol da verdin bana vereceklerini. Yüz yıl günah işleyip bilmek isterim. Günahlar mı sonsuz, senin rahmetin mi? Wow. Evet, bu, bu dörtlük de Ömer Hayyam'ın Tanrı'yla sohbet ettiği dörtlüklerden birisi. Bir daha okumak istiyorum. Güçlü olduğuna inandırdın beni. Bol bol da verdin bana vereceklerini.
Yani asla nankörlük etmiyor. Ee, Tanrı'nın ona verdiklerinden haberdar, bunların farkında. Ama öte yandan aklına takılan bazı sorular var. Bu da yüz yıl günah işleyip bilmek isterim. Günahlar mı sonsuz, senin rahmetin mi? Yani diyor ki ben bu sorunun cevabını anlamak için şöyle bir yol izlemek isterdim. yüz yıl boyunca günah işleyip ondan sonra bakardım. Acaba beni affedecek misin? Acaba günahlar mı sonsuz yoksa yani benim işlediğim günahlarım mı daha fazla olacaktı? Yoksa senin rahmetin mi? Hem aklın mutluluk peşinde senin, hem söylerim söylerim dinlemezsin. Aldığın her nefesin kadrini bil. Ot değilsin ki kesildikçe bitesin. Evet, ot değiliz ki arkadaşlar. Kesildikçe bitelim. Bir tane hayatımız var, onu da güzelce yaşamamız lazım. Sen içmiyorsan içenleri kınama bari. Bırak aldatmacayı, ikiyüzlülükleri. Şarap içmem diye övünüyorsun ama yediğin haltlar yanında şarap nedir ki? Evet, az önce okuduğumuz rübaimiz de yirminci rübaimizdi. Yani son üç rübaideyiz. yirmi birinci rübaimiz şu şekilde. Ben bugün beden kafesinde mahpusum. Yok olma özlemiyle sarhoş olmuşum. Varlık ayıbından kurtarırsa beni, yoksulluğun kulu, kölesi olurum. Ben bugün kendi vücudumda hapis kalmışım. Yok olmayı çok istiyorum. Hatta bunun özlemiyle sarhoşum. Yoksulluk, yani burada yoksulluk dediği herhalde yokluk. Yokluk eğer varlık ayıbından kurtarırsa beni, onun kulu kölesi olurum diyor. Varlık ayıbı. Varlık ayıbı. Benim yasam artık şarap, çalgı, eğlenti. Dinim dinsizlik, bıraktım her ibadeti. Nişanlım dünyaya ne çeyiz istersin dedim. Çeyizim senin gamsız yüreğindir dedi. Ya Ömer Hayyam'ın bu şiirleri arasında benim en çok hoşuma gidenler işte Tanrı'yla, kendisiyle, böyle dünyayla, ölümle, ne bileyim Azrail'le, şarapla böyle sohbet havasında yazdığı şiirleri. Hatta kendi aklıyla ettiği bir sohbet de var. Akılla bir konuşmam oldu dün gece, sana soracaklarım var dedim diye başlayan. Ve bu parça aynı zamanda yaşıyor olduğum için kendimi şanslı saydığım sanatçılarımızdan birisi tarafından, Fazıl Say tarafından parçalaştırılmış da, yani şarkılaştırılmış. Aynı zamanda onun da linkini aşağıya koyarım, yani açıklamalara koyarım. Eğer e, hazırsanız dinleyin. Çünkü ağır bir parça, yani ben öyle her zaman dinleyemiyorum. Sadece hazır olduğumda, sadece içimden geldiğinde dinleyebiliyorum o parçayı. Tüylerimi diken diken ediyor her seferinde. Şimdi aklıma o geldi işte.
Yani çok hoş. Şimdi son rübaimizdeyiz arkadaşlar. Ve sonrasında da bitireceğiz. Bakalım son rübaimiz neymiş? Benden Muhammed Mustafa'ya saygı ve selam. Deyin ki hoş görürse bir şey soracak Hayyam. Neden Yüce Efendimizin buyruklarında ekşi ayran helal de güzelim şarap haram? Evet, bu da bahsettiğim tarzda bir e, dörtlük. Bu arada yirmi üç tane okuyacaktık ama e, sanıyorum Ömer abi buna izin vermedi. Çünkü yirmi dördüncü rübaiyi de yirmi üçüncü rübai ile bağlantılı olarak e, buraya yazmış. O yüzden yirmi dördüncüyü de okumam gerekiyor. E, yirmi üçte bitiremememin bir büyüsü olduğuna inanıyorum. Yani bu bir çeşit işaret olabilir. Onun da bana bir selamı olabilir. Eğer bu bir selamsa Ömer Bey, ben de size selam söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Ve yirmi dördüncü rübayinizi okuyarak sonlandırıyorum. Benden Hayyam'a selam söyleyin demiş peygamber. Sözlerimi yanlış anlamışsa çiğlik eder. Ben şarabı herkese haram etmiş değilim ki. Hamlara haramdır, doğru. Ama olgunlar içer. Evet arkadaşlar, ben her zaman olduğu gibi bu dörtlükleri okurken çok keyif aldım. Hatta bir taraftan sizlerle paylaştığım için ekstra ekstra keyif aldım. Umarım sizlerin de aklında güzel şeyler canlandırmıştır. Umarım farklı açılar kazandırmıştır bu durum. Bu videoda bahsettiğim şeyler, okuduğum şiirler sizlere. Evet, videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.